Çanakkale Bozcaada. 2019 yılının Haziran aylarında iki çılgın kız olarak İstanbul'dan çıktık yollara. 3 günlük kısacık bir tatilimiz vardı. Bu tatilde beni heyecanlandıran iki şey vardı. Birincisi, ilk defa kamp yaparak konaklayacaktım. İkincisi ise 6 yıllık arkadaşımla ilk defa böyle bir tatile çıkmıştık. İkimiz de deli gibi heyecanlıydık. 3 Haziran sabah sularında Bozcaada'ya gelmiştik. Ada o kadar güzeldi ki bizi büyülemişti resmen. Merkezden kalkan ringlere binip kamp alanımıza gittik. Kamp alanını bulduğumuzda çok rahatlamıştık. Kamp alanında gerekli işlemleri yaptıktan sonra en önemli kısma gelmiştik. Çadır kurulumu. Arkadaşımla çadırı açtık ama bir türlü anlamıyoruz nasıl yapılacağını. Sonra yan çadırımızdaki çocuk yanımıza gelip yardım edebileceğini söyledi ve o anda yardımını hemen kabul ettik. 5 dakika sonra çadırımız kurulmuştu. Buradan da ona selamlar. Çadıra eşyalarımızı koyduk ve çıktık yollara. Yürüyerek Ayazma plajına geldik. Kamp alanına çok yakındı zaten. Orada bir şeyler yedikten sonra keşfe çıktık. Ayazma denizine girdim ve buz gibiydi arkadaşlar. İlk girdiğimde tam olarak donacaktım. Sonraki gün hemen ringe binip merkezi turladık. O güzel sokakları, enfes manzaraları, kafeleri o kadar güzeldi ki kesinlikle bize 2 gün yetmeyecekti. Adanın merkezinde Bozcaada Kalesi vardı. İlk oraya gezdik ve her tarafı farklı güzellikleri gösteriyordu bize. Oradan çıkıp sokakları gezdik. Kafede oturup kahvelerimizi içtik. Yemek yedik derken akşam olmuştu. Bu arada ilk defa açık hava sinemasına gittik. Bu kısmı da muhteşemdi. Evet, son bir gecemiz kalmıştı ve en merak ettiğimiz yeri en sona bırakmıştık. Rüzgar gülleri. İlk gördüğümde çok heyecanlanmamıştım. Ama akşama doğru gün batışını izlerken o muhteşem gökyüzünün kızıllığı ve o pervanelerin dönüşü göz kamaştırıyordu. Gün batışını izlerken arkadan gelen şarkılarla birlikte yenilendiğimi hissediyordum. Benim Bozcaada'da tatilim ilk benim yaşadığım tatilimdi. İlk defa kamp yaptım, ilk defa açık hava sinemasına gittim ve ilk defa 6 yıllık arkadaşımla tatil yaptım. Bozcaada'da ben böyle anılar biriktirdim. Hoşça kalın.